Yıldız'ın namusuna laf edenin dilini ensesinden söker alırım.
Ne oldu, beceremedim.
Ulan senin yapacağın plana tüküreyim lan ben.
Halef yeni bölümde neler yaşanacak? Melek, Serhat ve Yıldız'ı gördükten sonra ne yapacak? Yıldız ve Serhat arasında yeni bir aşk mı yaşanacak? Serhat ile Melek ayrılacak mı?
Asır, Dalyan öldürüyor mu?
Nida ve Akif arasındaki ilişki açığa çıkacak mı?
Halef dizisine kimler katılıyor? Halef dizisinden kimler ayrılıyor?
Halef sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Halef dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Halef dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Halef, Köklerin Çağrısı dizimizin 11. son bölümü bittikten sonra, dizimizin 12. yeni bölüm fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni bölüm fragmanına baktığımız zaman, yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Özellikle de Yıldız ile Serhat arasında güzel olayların, Melek ve Serhat arasında ise kötü olayların yaşandığını görüyoruz. Dizimizin yeni bölümlerinde tam Yıldız ile Serhat arasında yeni bir aşk başlayacakken, diziye katılacak yeni birisiyle birlikte çok önemli olaylar yaşanacak ve Yıldız tekrardan Serhat'tan uzaklaşacak. Halef, Köklerin Çağrısı dizimizin yeni bölümlerinde diziye yeni bir aşiret katılıyor. Bu aşiretin gelmesiyle birlikte çok farklı olaylar yaşanacak. Ayrıca Yıldız'ı ilgilendiren çok önemli bir karakter dizimize dahil olacak. Melek tam Serhat'ı kaybettim derken, tekrardan Melek ile Serhat arasında güzel olaylar yaşanacak. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti ve Yıldız'ın Dalyan'ı vurmasıyla birlikte Yıldız kaçak oldu. Yıldız'ı jandarmaya ihbar eden kişinin de Sultan olduğu ortaya çıktı. Sultan'ın yapacaklarından sonra Yıldız için sürpriz olaylar gerçekleşecek. Yeni bölümlerde belki de en önemli olayları yaşayacak kişiler Yıldız ve Serhat olacak. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde yavaş yavaş Yıldız ve Serhat aşkının başlayacağını sizlere söylemiştik. Melek'in düştüğü durumlardan sonra Serhat ve Melek arasındaki ilişkide de kötü olaylar yaşanacak. Dizimizin yeni bölümlerinde hem önemli ayrılıklar yaşanacak, hem de diziye çok güçlü karakterler dahil olacak. Akif yapacaklarıyla Aşırı tuzağa düşürdü ve Aşırı Dalyan'ı öldürterek daha sonrasında ise polise yakalattırmak istemişti. Ama böyle bir durum gerçekleşmeyecek. Aşır son anda polisin elinden kurtulacak.
Dalyan da olmayacak.
Dalyan dizide olmaya devam edecek. Aşır Akif'in yaptıklarının farkına varacak ve Akif'i öldürmek isteyecek. Zaten yeni bölümlerde asıl olayları yaşayacak ikili Akif ve Aşır olacak. Halef, Köklerin Çağrısı dizimizin yeni bölümlerinde diziye veda eden ilk karakterlerden birisi Nida olacak. Akif ve Nida aşkı ortaya çıktıktan sonra Aşır Nida'yı öldürecek. Nida'nın sonu çok kötü bir şekilde gelecek.
Nida yaptıklarının bedelini çok ağır bir şekilde ödeyecek ve Aşır Nida ile Akif arasındaki ilişkiyi öğrendikten sonra Nida'yı öldürecek. Akif ise bu olaydan kurtulacak ve Akif'e bir şey olmayacak. Ama Nida ölerek diziye kesin olarak veda edecek. Halef, Köklerin Çağrısı dizimizin son bölümünde dizimize yepyeni bir karakter katıldı. Hicran geldi. Hicran ve Aşır arasındaki ilk karşılaşma yeni bölümlerde ikili arasında aşk yaşanacağını bizlere gösterdi. Ve Nida'nın ölerek diziye veda etmesinden sonra Aşır ve Hicran arasında çok güzel olaylar yaşanacak ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde bu ikili evlilik kararı alacaklar. Hicran ve Aşır arasında çok güzel olaylar yaşanacak. Aşır ilk defa gerçekten birisine aşık olduğunu hissedecek ve Hicran'la bir araya gelmek için büyük bir mücadele verecek. Gelelim merak edilen asıl olaya. Melek, Serhat ile Yıldız'ı gördükten sonra ne yapacak?
Melek aşkından vazgeçmeyecek.
Serhat'ı kaybetmemek için mücadele verecek. Bu süreçte Yıldız ve Melek arasında sürpriz olaylar gerçekleşecek. Dizimizin ilerleyen bölümlerinde Melek ve Yıldız karşılaşmasından sonra çok kötü olaylar yaşanacak. Ama yeni bölümlerde kazanan taraf Yıldız olacak. Ve yavaş yavaş Serhat ve Yıldız aşkı başlayacak. Serhat ile Melek arasında kötü olaylar yaşandığından dolayı Melek ve Serhat boşanma noktasına kadar gelecekler ama boşanmayacaklar. Halef dizisi Perşembe akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Ercan Uğur'un yazdığı Deniz Çelebi, Dikilitaş'ın yönettiği dizinin kadrosuna yeni bir aşiret geliyor. Aşiret reisi ise Baba Han olacak. Baba Han karakterini ise Uğur Yücel canlandıracak. Uğur Yücel yeni bölümlerde Halef, Köklerin Çağrısı dizisinin oyuncu kadrosuna dahil olacak ve dizide dengeleri tamamen değiştirecek. Serhat'ın yeni düşmanı olarak diziye dahil olacak ve Serhat için kötü olayların yaşanmasına sebep olacak. Baba Han'ın gelmesiyle birlikte sürpriz olaylar yaşanacak. Halef, Köklerin Çağrısı dizisine yeni bölümlerde Yıldız için yeni bir eş geliyor. Yıldız için diziye sürpriz bir karakter katılıyor. Yıldırım Taşkesen rolüyle diziye çok güçlü bir oyuncu dahil olacak. Emre Bulut, Yıldırım Taşkesen rolüyle diziye dahil olacak ve Yıldız için geleceği ve Serhat'la çatışma yaşayacağı konuşuluyor. Emre Bulut'un canlandıracağı Yıldırım Taşkesen, Serhat'ın yeni rakibi olarak diziye dahil olacak ve dizide tüm dengeleri tamamen değiştirecek. Yıldırım Taşkesen'in gelmesiyle birlikte Serhat'la sürpriz olaylar yaşanacak ve ikili arasında bol çatışma ve aksiyon sahneleri gerçekleşecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.